Denedim, olmadı. Uğraştım, takmadın. Ne yapsam senin için yetmedi. Sevindim, gülmedin. Ağladım, üzülmedin. Ne yapsam benim kadar sevmedi.
Sen aşkımızdan şüphe ederken ben inandım küçük bir mutlu ana. Sen aşkımızdan şüphe ederken, sen hiçbir zaman düşünmezken ben uğraştım bir çare bulmaya, sorunları birlikte aşmaya. Dararam, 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 dararam.
Dararam, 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 dararam. Bekledim, gelmedin. Anlattım, dinlemedin. Bir şeyler doğru değil gibiydi.
Neden sustun neden? Mesut olurduk belki, korkuttum mu seni? Gözlerinde telaş yıllar sence. Acelenme bekle Firuze. Haydi be. Kıskanır.
Sen aşkımızdan şüphe ederken ben inandım küçük bir mutlu ana. Sen aşkımızdan şüphe ederken.
Arar tut. Nereye kadar kalsam neye yarar? Alo. Varken hasretli şiirler. Kanka bu ne kanka? Kanka bu ne?
Çok tatlı. Zengin sen.
İşte müthiş şu an, müthiş.
Gidip sorayım mı?
Neyi?
Niye oranı tutuyorsun? Bir şey mi var göbeğinde? Acı diyecek.
Neyse anlatamayacağım.
Ha, değil mi?
Evet, Kadıköy'den sonra canlı müzik çok istemiştim ve burası neydi? Ümraniye. Ümraniye'de çıktı.
Tam denk geldi bir de.
Evet. Tam yürüyorduk ve canlı müzik çıktı. Sevdiğim şarkıları söylediler. Buraya koyarım.
Kıyafetleri.
Müthiş de müthiş. Erkeklerin tişörtleri değil mi?
Ya. Hem tişört hem alt üst yani komple.
Abi o yüzden full erkeklerin onlarından giymemiz lazım. Ben öyle yapıyorum tişörtlerimi hep.
Hani üst daha çok yukarı çıkıyor ya.
Olabilir.
Ondan dolayı.
Ya genel olarak onların desenleri falan da güzel oluyor.
Arka tarafta
Şimdi bir şey almak için mağaza gezdik. Alper'le İlknur'a. Bir şeyler bulduk ama yani. Şimdi Alper'e bakacağız. Şimdi Hacı Bekir Künç'e geldik tatlı yemeye. Bulduk.
Kendi yenileyen dondurma.
Siz nerede olduğumuz için bak o özellik.
Ya.
Sen hiçbir zaman düşünmezken ben uğraştım bir çare bulmaya. Sorunları birlikte Aşmaya. Sen aşkımızdan şüphe ederken ben inandım küçük bir mutlu sona. Hani biter ya aşkımızla.
Biri vardı, gözleri pırıl pırıl bakan. Biri vardı, saçları kıvır kıvır dolanan. Öteki vardı, gülüşüyle mutluluk saçan, İçinde bir oyun bozan, adamın aklını alan bir kadın. Geri sardı günler, geri geri sardı. Olamazdı, kokusu bende kalmadı.
Videoyu başlatıyorum. Çünkü ay şalım bağımsız ilerle enerjim yükseldi. İşte biz şu an aslında bugünkü sabahki planımız şeydi. Üsküdar'a gelip buradan vapurla şeye gitmek. Beykoz'a gitmekti ama vapuru kaçırdık. O yüzden biz de Üsküdar'ı gezmeye karar verdik ve Üsküdar'ı gezdik. Ve utanıyorum. İşte şimdi enerjim yükselince buraya fotoğraf çekmeye falan geldik. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Öyle. Üsküdar'ı gezdik. Çekerim.
Gitti, kız çok yorulmuş ayakları. Ben dedim ki arkadaşım çekirdek almaya gitti, o gelene kadar oturabilirsin dedim. Direkt.
Ayıplendi yerimizi. <laughs> Şey anlatıyorlar. Yerimizi kapmaları hikayesini.
Aynen.
Anlatayım.
Anlat.
Ay ya da çok üşendim.
Anlat hadi anlat.
Bunlar dedi ki gün batımını izleyelim.
<laughs> Bunlar.
Bunlar biz oluyoruz.
Ben dedim ki tamam, madem gün batımını izleyeceğiz, bankımız var, Türkiye'de kalıp gelelim.
Çünkü çekirdek bir şey yapamıyor.
Ben markete gittim, bir geldim. 3 tane teyze bütün yerimizi kapmış. Tek yapmaları gereken bir bank kapmak. İllerinde 2 tane çanta.
Ben fotoğraf çekiyordum.
Bir yeri kapı. 50 tane. Ya.
Bu dün de buradaydı.
Aynısı mı?
Evet. Yerim. Yavrum. Sonra ne oldu?
Çekirdeği biterse konuşacak.
Akşam yorgunluğu da konuşamıyoruz bile
Allah'ım.
Bir çanta, iki vücut, bir banka koruyamadılar teyzelere karşı.
sabahtan beri.
Yaşlıların gücü bu işte.
Ve hepsi daha yeniydi.
Yaşlılara karşı dur deyin. Ya bir dakika bakın şu an biz yanlış anlayacaklar. Linç yiyeceğiz. Bak dün de bu siyahı dövüyorlardı. Şu an şurada bir çete var.
Bir şey diyeceğim, park yeri çok iyi değil mi?
Evet.
Park yeri.
Zamanımız varsa oturabiliriz bu arada orada.
Bu ama eve gidelim artık be.
Bugün böyleydi. Eve dönüyoruz artık.
Öğrenmediler şunu.
Sarardı, soldu gitti sonsuzluğa. Hayatımın baharında içimde kaldı bir tutam hatıra. Mevsim çiçekleri, yılın en güzelleri.
Fotoğraf da farklı
Bugün
Abla aşağı indir.
çıkıyor benim şu an.
kim chicken yiyoruz? Kim chicken yiyoruz? Neydi bunun adı? Kimbap mıydı?
Şimdi bak.
Ay.
Kimbap yiyoruz. Peynirli, seninki ölüyor.
Bir de selfie alabilir miyim?
Ve tutuyoruz.
Lütfen şu şaşkabız halimizi çekmem lazım.
Alalım hemen.
Bir de buraya bak.
Efendisi, aşkımın firarisi oldunuz benim ah mevsim çiçekleri. Yılın en güzelleri, gönlümde olmadı başka bir benzerin senin. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 da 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 da. Oh!
Geri sardı günler, geri geri sardı.
Güzel. Süs gözlükleri de güneş gözlüğü tarzında bir şey.
Olamazdı.
Bak şu ileride bir
Kokusu bende kalmadı. Sarardı, soldu gitti sonsuz dua.
Güzel.
Hayatımın baharında içimde kaldı bir tutam hatıra. Ah, mevsim çiçekleri, yılın en, en güzelleri, gönlümün efendisi, aşkımın firarisi oldunuz benim mevsim çiçekleri. Yılın en, en güzelleri, gönlümde olmadı başka bir benzerin. Senin o mevsim çiçekleri, yılın en güzelleri, gönlümün efendisi, aşkımın firarisi oldunuz.